Özvatan TV şu anda Kayseri Melikgazi Kongre Salonu'nda. Burada Özvatanlar için bir istişare toplantısı yapılacak. Özvatan hakkında talepler olacak. Özvatan için ilçe başkanlığı talep girişimlerinde bulunacak ve yetkili Büyükşehir Belediye Başkanımız Memduh Büyükkılıç da bunlara sanırım yanıt verecek. Daha sonraki videomuzda sizlere anlatmaya çalışacağız. Bakalım kimler var. Burada yeni kaymakamımız Eray Ersoy beyefendi, hoş geldiler. Hoş geldiniz. İlçemiz için tabii bazı konuşmalar olacak. Daha sonra onları izleyeceğiz. Diğer tarafta eski belediye başkanlarımızdan Nurettin Almak.
Önceki.
Bir önceki mi? MHP ilçe başkanı Mehmet Apal ve belediye başkanımız Halit Demir.
Mehmet Karaköse.
Mehmet Karaköse Bey'i görüyoruz burada. Nasıf Aksoy'u görüyoruz. Ve muhtarlarımız var burada. İsimlerini pek bilemiyorum.
Bahamettin Karaköse.
Bahamettin Karaköse. Muhtarlarımız var. Yerlerini aldılar. Vatandaşlardan gelenler oldu. Partinin üyeleri, AK Parti'nin üyeleri ve MHP'den de var burada. Daha sonra bölüm bölüm aktarmaya çalışacağız konuşmaları, iletişimleri. Tabii bayanlar da burada yerini aldı. AK Parti mensupları. Onlar da Özvatan için bir şeyler isteyecekler, bir şeyler söyleyecekler buradaki yetkililere. Tabii biz de çok şeyler istiyoruz Özvatanımız için. İnşallah en başta doğalgaz olacak bu. Ondan sonrakiler de zaten sıralanacak. Özvatanımız gün güne çehresini değiştirecek. Şimdilik aktaracaklarımız bu kadar. Bir ikinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın. Özvatan TV, Özvatan.